Ben gidiyorum. Size veda etmeye geldim.
Nereye Selim?
Gidip teslim olacağım.
Nasıl yaparsın bunu ya? Beni hiç düşünmedin mi? Anneni düşünmedin mi? Seni seven insanları düşünmedin mi? Nasıl basarsın o tetiğe Selim? Nasıl basarsın? Oğlum.
Çok üzgünüm. Size bunu yaşatmaya hakkım yoktu. Ama buna mecburdum. Arzu'dan kurtulmak için başka bir yol kalmamıştı.
Selim. Nereye gidiyorsun oğlum? Avukat aramayacak mıydık?
Gerek yok. Avukat bir şey yapamaz.
O zaman ben de geleyim, beraber gidelim.
Baba, gerek yok. Sen aileme göz kulak ol yeter.
Selim! Selim gitme ne olursun gitme Selim. Selim nereye gidiyorsun? Ben sensiz yaşayamam, gitme ne olursun Selim. Ben sensiz nefes alamam, nereye gidiyorsun?
Siz Zeynep'in...
Ben sensiz nasıl yaşarım ha? Nereye gidiyorsun? Selim gitme ne olur gitme Selim gitme.
Zeynep, ben bunu sizin için yaptım. Senin için. Melek abla için, Elif için yaptım. Gitmek zorundayım bir tane. Üzgünüm. Beni affet. Üzgünüm.
Selim gitme ne olur gitme Selim.